Evet arkadaşlar, bugün size iki ayrı diziden bahsedeceğim. Biri Show T V'de Gold, Gold Yapım imzalı Kızılcık Şerbeti dizisinden. Ee, Kızılcık Şerbeti'nde Fatih rolünü canlandıran Doğukan Güngör diziye ölerek veda ediyor arkadaşlar. Yanı sıra T R T birin cumartesi akşamları severek izlenen Gönüldağı dizisinde de bir ayrılık yaşandı arkadaşlar. Şöyle Doğukan Güngör'ü fotoğrafını vereyim sizlere arkadaşlar. Doğukan Güngör diziye ölerek veda ediyor. Şimdi öbür haberimize geçelim. T R T bir'de yayınlanan cumartesi akşam T R T bir'de cumartesi akşamları yayınlanan Gönüldağı dizisinde bu sezon sonu Ramazan karakterini canlandıran Cihan Süvarioğlu diziye veda ediyor arkadaşlar. Onun da fotoğrafını vereceğim şimdi sizlere. Evet. Ramazan da burada arkadaşlar. Ramazan da bu arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.